Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MCCreator'da Minecraft mod yapmayı göstereceğim. Şimdi bakın, ben zaten önceden bayağı mod yapmıştım. Buradan ilk girdiğimizde Minecraft şu versiyonda yapıyorum. Bunu yüklemiyoruz. Görüyorsunuz. 2023 geldi bu arada. Oradan yaptığımızda burada. Bizim serimiz bu arkadaşlar. Bu yapacak. Bunları seçmeyin. Minecraft hoş. Biz şimdi ne mod yapacağız? Onu biraz şey yapalım arkadaşlar. Buradan bakın 1.19.2'de çalışıyor bu. Gördüğünüz gibi bu arada bunu kullanıyorum. Buradan adını yazmak istiyorsun. Biz ne yapalım? Bir düşünelim. Among Us modu yapalım. Yaptım. Adını yazıp bunu tıklamanız gerekiyor. Şimdi bu biraz sizi bekletecektir. Buradan böyle bir şey çıkacak. Bunu kapatıyorum. Burada Setting up create a project falan. Bunların hepsini böyle yüklenmesi lazım. Şu konsol bu da görebilirsiniz. Abi konsol burası. Zaten uyarı da veriyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya Among Us modu yapacağız. Her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Göstermeye çalışacağım daha doğrusu. Ben de o profesyonel falan değilim. Buradan bunları şimdi yüklenmesini bekliyorsunuz. Bunlar en sonunda yüklendiğinde modumuzu yapmaya başlayabilirsiniz. Ben bayağı bir şey biliyorum ama. Yine de şunlar falan çok karışık gelebilir arkadaşlar, merak etmeyin. Hiç karışık değil. Kod yazmanıza da gerek yok. Kod gerekmeden güzel güzel Minecraft modu yapabilirsiniz. Hatta modu deneyerek oynayabilirsiniz. Biz de test edeceğiz tabii ki. Eğer testte bir şey olmadıysa yanlış yapmışız. Ben yanlış yapabilirim tabii ki. Bunu da tamam, gördüğünüz gibi yüklendi. İlk olarak arkadaşlar ekran çok karışık gelebilir. Buraya basıyoruz. Burada ekleyeceğimiz bir şey alacak. Ne ekleyeceksek onu seçiyoruz. İlk önce arkadaşlar Among Us eşyasını ekleyelim. Among Us ingot ekleyelim. O yüzden iteme geliyoruz buradan. Among Us Yazmayacağım. Bu çok uzun olacak. Sas ingot. Bunu böyle yazın. Merak etmeyin. Create new item diyoruz. Şimdi item texture istiyor. Burada bir texture'ımız yok. Buradan create texture from scratch diyorsunuz. Buradan template seçebilirsiniz. Bu bizim için daha iyi olur. Template seçtiğimizde bir şöyle güzelce eşyanın şeyini buradan yükleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. O yüzden bu bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Şimdi gördüğünüz gibi buradan Among Us ingot'umuz için ben bunu düşündüm şimdilik. Böyle bir şey varmış. Klasik yapılan bir şeymiş bu. MCCreator tarafından yapılan şey. Şimdi buradaki renk geçişlerine dikkat ederek bunu kırmızıya boyuyoruz. Renk geçişlerine dikkat ederseniz bu daha kaliteli bir mod olur. Mesela şimdi geri alalım. Sonra abi şöyle bu biraz koyu bir renk. Bu yüzden bunu şu renklerde kullanmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi tıkladığım yer oluyor direkt abi. Hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle abi, hatta ben şunu da yapayım. Şu an yapıyoruz abi bir şeyler. Onlar olmayabilir. Şimdi geldiğimizde buradan biraz daha açık rengini seçmek için yukarı çıkıyorsunuz. De şunu seçelim madem. Da en açık için kullanıyoruz. Neden bunu en açık kullandım? Diğerleri ne olacak? Diğerlerini ayarlamak için buradan şuradaki RBC'ye, SL'ye ve HSV'ye gelebilirsiniz. HSV'de bunu ayarlarsınız. Normalmiş. Bunu aydınlaştırdığımızda şimdi şuraları kullanacağız bakın. Daha açık bir renk gibi. Çok çok az bir detay farkı var. Ben buraları full boyayacağım. Rengi çok dikkat etmiyoruz. Biraz da koyulaştırmamız lazım bunu. Ok dediğimizde o sefer de buraları boyamak istedik. Daha güzel bir mod olması için kaliteli bir mod olması lazım. Değil mi? Böyle olsun madem. Yanlışlıkla bazı yerleri boyamış olabiliriz. Bunu biraz daha açalım abi.
Burada ok dediğimiz zaman bam. Biraz daha koyu gibi ama diğerleriyle aynı değil. Öyle abi. Normal bir kırmızı ingot yapıyoruz. Bunu Ruby için belki kullanabilirler. Ben Among Us modu yapıyorum. Şu an ingotunu yapıyoruz. Dışı için siyah yapılmış. Ben siyahı tercih ederim aynen. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzel. Şimdi ise bize mavi lazım. Alıp ok diyorum. Tekrar. Şöyle arkadaşlar. Among Us ingotumuz için bir Among Us yüzü yapmalıyız. Gördüğünüz gibi bunu Save Secure diyoruz. Buradan şey diyor, bunu blok değil item yapmanız lazım. İtem yaptıktan sonra adını giriyorsunuz. Sas ingot. Bunu save diyorsunuz ve buraya geldiğiniz zaman burada sas ingotumuz gözüktü. Gördüğünüz gibi şunu artık kapatabilirsiniz. Kapatalım. Properties'dan böyle bir şuradan sas ingotun arasında boşluk koyabiliyorsunuz artık. Reality common değil, bunu rare yapıyoruz. Bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Hangi yerde olsun bunu şimdilik yapmayacağız arkadaşlar. Bunun için bir şey yapacağız. Workspace'den buradan şuydu. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bu arkadaşlar. Ha? Sas mod yazı. Buradan şunu şöyle sas moddan biz buraya sas ingot'un şeyini koyacağız. Sas. Secure koymak isterim ama ilk önce bunu yapmamız lazım. O yüzden şimdi buraya miscellaneous diyebilirsiniz. Ataksa stacklenmeleri bunu biraz bunu 64 yapacağız. Büyü basamazsınız bunu. Destroy speed'i kırma, evet. Bunu iyi vurma abi. Arttırın bunu biraz. 5 olsa 5 olsa.
Onu anlamadım. Ha, durability diyor. Durability yok arkadaşlar bu. Immune to fire, hayır. Bir şey yapabilir mi? Hayır. Greeting crafted. Ne craft olmayacak. Aynen abi. Gördüğünüz gibi şu an full property bu yemek olmadığı için bunu geçin. Bunu geçin arkadaşlar. Bu biraz şeyli ve ama bunu da göstereceğim. Bunun için same mod element diyoruz. Geldiği zaman sus ingot. Gördüğünüz gibi sus modusuna buraya gördüğünüz sus ingot'u koyalım. Same mod element diyelim. Şimdi sus mod için bu bir şey. Bunu sus ingot yerine Properties'e gelip use değil de burada yok, bu değil abi. Bunu açıp buraya gelip bundan baktığınızda sus mod diyor. Bunu seçiyoruz. Same mod element diyoruz. Bunu da same mod element derseniz artık sus ingot'umuz ve sus modumuz var. Buradan gördüğünüz gibi Run Silent diye bir şey var. Bunu şimdilik değil. Bu test etme aşaması arkadaşlar. Burada ingot'umuzu yaptık. Bir ingot yaptık. Bunu gösterdim. Ama daha bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Lan arkadaşlar gördüğünüz gibi başarım ekleme diye bir şey var. Bundan it kind sus. It's kinda sus diyoruz. Bu sağ ikonu tabii ki tekrar sus ingot. Tamam. Şeyler vardı. Ben bunu unuttum abi. <laughs> Sanırım buydu arkadaşlar. Bunu same mod element dediğinizde olmuyormuş. Çünkü açıklamasını yazmamız lazım. Fun Sus ingot. Element dedik. Şimdi arkadaşlar başlatalım. Bunu elimize aldığımızda It's kind of sus başarımı gelmesi lazım. Sus modda creative yapacağız bunu. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bu burada gözükecek. Yükleniyor. Minecraft açıyor. Bakalım olacak mı? O sessizliğinden özürler. Ben. Açılsın. Açıldı. Bunu creative yapacağım. Test etmek için. Among Us mobunu bile ekleyebilirsiniz. Hatta Among Us boyutunu ekleyebilirsiniz. Çok iyi olacak. Among Us blok bile ekleyebiliriz. Şimdi bir test verelim. Sonra Among Us blok yapacağız. Yükleniyor arkadaşlar. Burada biraz kasarsa özür dilerim. Ve evet yükleniyor. Gördüğünüz gibi yüklendi. Şu an gördüğünüz gibi Minecraft'tayız yani. Lava pit var.
Şimdi gördüğünüz gibi 1 ve 2 çıktı burada. Bir sus modu var. Burada sus ingot vardı. Şimdi it's kinda sus. Ki de sus yazmışım arkadaşlar. Bunu düzeltirim ben. Özür dilerim için. Şu anlık sadece bu var arkadaşlar. Bakalım hemen arkadaşlar. Hoppa diye. Ah. Heh. Böyle bir Among Us sus ingot'umuz var. Şimdi arkadaşlar blok yapımını göstereceğiz. Blok yaptığımız zaman bunun bloğunu yapacağız. Ve bir craft ekleyeceğiz arkadaşlar. Craft'ı bir sonraki bölüm ekleyeceğim. Şimdi hemen çıkalım Minecraft'tan. Ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Buradan yine artı yerine çoğu şey, her şeyi neredeyse buradan ekleyeceksiniz. Ama bir sürü şey var. Buradan blok ekleyeceğiz. Buradan sus block. Ay. Sus block. Ekliyoruz gördüğünüz gibi. Create new block. Bunlar gibi bir şeyler çıkıyor. Buraya create texture dememiz gerekiyor. Buradan create diyoruz. Şimdi arkadaşlar bam yapalım. Tekrar kırmızı alıp alamadım. Bunların hepsini boyayalım bir arkadaşlar. Sonra buna detay eklemeye gelecek sıra. Among Us bıçağı falan yapacağız arkadaşlar. Bir de Among Us ingot'tan yapılan normal bıçak değil de kılıç gibi şeyler ekleyeceğiz. Kazma ekleyeceğiz sonra. Mob ekleyeceğiz. Bir tane crewmate ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu crewmate saldırgan olmayacak ama bir de ekleyeceğiz. Bu saldırgan olacak. Az önceki sese özür dilerim. Ben bak dediğimizde bunu siyah yapacağız. Bunu değiştirebiliyoruz. Güzel.
Şunu sileceğiz. Kırmızılar da silinecek. Kırmızıyı al. Ha, silgideymişim, pardon. Tamam, mavi alalım. Hayır. Tekrar mı? Ah. Özür. Ne diyeceğiz. Fakat bir şey yaparak buraya bunu ekledik. Temizlikçe bunu blok yapacağız. Sas blok. Save texture dedikten sonra sas blok yerine bunu yaptım gördüğünüz gibi. Hı? S bunu geç, properties. Materyali arkadaşlar bunun rock olsun. Sas modda olacak aynen. Sesi bunu arkadaşlar bir ses kaydetmeniz gerekiyor. Ama şimdilik buna ne ekleyebiliriz?
10.000 ekleyeceğiz. Şimdilik. Hardest'lı bunun çok fazla olacak. 200. Değil, pardon. 20. Yok, bu 2 olsun. Bu 20 olsun. Bunun bir özelliği olsun arkadaşlar. Bu sizi zıplatabilsin. Zıplamanızı arttırsın bu. Böyle yapsın arkadaşlar. Bu sizin zıplamanızı ve şeyinizi iki katınıza çıkarıyor sanırım. Gerçekten olsun mu? Drop diyor. Aynı şekilde bunlar biraz şey. Şans block ekledik. Şimdi oyunumuza girelim. Hemen oyunumuza girip bakalım neymiş. Nasıl olmuş bir bakalım değil mi arkadaşlar? Girelim. Heh, oldu. Hemen buna girelim. Yüklendi hemen. Hadi bakalım. Evet.
Bir sas ingotumuz var ama gördüğünüz gibi sas bloğumuz da var. Şunun adını değiştireceğiz. Bir bunu anvil yapmış, örs yapmıştık. Şuraya sas diye bir ses efekti koyacağım. Sas yazıyor, sas yazıyor. Burada sas yazıyor. Fakat şu an ne yapamazsınız? Buradan gelip nerede ya bu? <laughs> Bunu alıp lan 9 tane bundan alıp bunu yapamazsınız. Bunu vermez. Bunun için bir sonraki bölümü bekleyeceğiz. Size şimdi bir şey göstereceğiz. Bir şey deniyoruz. Orada gördüğünüz gibi bir şey daha ekledik. Program art diye. Şimdi bunu kapatalım. Videomuza da veda edelim. Şimdi yanıt vermiyorum diyecek. Kapatalım.